Thomas ve Arkadaşları.
Sodor Adası'na ilk geldiği günden beri Lokomotif Thomas dünyayı görmek istiyordu. Ve bir gün bir fırsat yakaladı.
Buharlı lokomotif imdada yetişti. Küçük mavi lokomotif günü kurtardı. Thomas için üç defa.
Thomas ve arkadaşları dünyanın dört bir yanında faydalı. Thomas Rio'ya gidiyor. Thomas, Güney Amerika'daki Büyük Brezilya kırsalında yol alıyordu. O esnada birkaç farklı tren levazımını Rio de Janeiro'ya doğru götürüyordu. "Oy!" dedi Thomas'ın yolcularından biri. Thomas çok şaşırdı. Birinin "oy" demesinin kabalık olduğunu düşünmüştü. Ama sonra yolcu Brezilya'da "oy'nin merhaba demek olduğunu açıkladı. "Benim ismim Gustavo" dedi yolcu. "Ve köydeki arkadaşlarımın mahsullerini satmak amacıyla Rio de Janeiro'ya götürmesine yardımcı oluyorum." "Benim ismim de Thomas" dedi Thomas "ve seve seve yardım ederim." Thomas yeni yolcuların yanı sıra kasa kasa rengarenk tropik meyveler de aldı. Ve sondan bir önceki istasyonda Thomas yolcularının bir telaş içinde olduğunu fark etti. Ama neler olduğunu göremiyordu. Bu nedenle de istasyondan çıkıp da çok yüksek bir ses duyduğu zaman da çok şaşırdı. Sanki Thomas'ın daha önce durduğu tüm istasyonlardaki platformlarda bulunan her bir düdük aynı anda çalınıyor gibiydi. Ve sonra neler oluyor diye düşündü Thomas. "Karnavala hoş geldin" dedi Gustavo. Thomas daha önce hiç karnaval görmediğini söyledi. Ama Gustavo şöyle dedi. "Karnavalı görmekle kalmıyorsun Thomas. Sen karnavalın kendisisin." Thomas, yani bir numaralı mavi lokomotif Rio de Janeiro karnavalının yıldızı olmuştu.